Artık beni dinlemiyorlar Dilara. Ya ben kardeşim olsun istemiyorum. Üf, papucum dama atıldı. Artık beni hiç dinlemeyecekler. Yakında beni de dama atarlarsa hiç şaşırmam.
Ah, evet müstesnacığım. Bu odayı diyorum. Aslısı için hazırlarız. Kıvılcımı da çatı katına atarız. <laughs>
Siz nasıl uygun görürseniz hanımefendi.
Ne? Çatı katında mı kalacağım? Sana demiyorum Dilara.
Kıvılcım, bebeğim. Sen artık koskoca kız oldun. Üstelik bir kardeşin olacak. Nerede yatacak bebiş? Ha? Sen kazık kadar kız oldun yavrum.
Ben çatı katında kalamam. Sana demiyorum Dilara.
Ay müstesnacığım, şu yatağın ölçüsünü alıver bakayım.
Siz nasıl isterseniz hanımefendi.
Ay müstesna yeter. Sabahtan beri siz nasıl isterseniz. Emredersiniz hanımefendi. Faaliyet yok. Al ölçüyü bakayım çabuk al.
Dilara benim kapatmam lazım. Bir daha görüşemezsek hiç şaşırma. Aslı, şaka yapıyorsun değil mi? Beni onlarla aynı odaya atmayacaksın.
Bir tanecim melek gibi kızlar. Zamanla alışırsın ha.
Tabii sen yatmayacaksın o cadılarla.
Ay. Müstesnacığım, bu odayı diyorum bütün olarak değiştirsek Aslı Su için ha? Bu haliyle çünkü biraz daha genç kız odası gibi. <laughs> Minik kızım daha bebek canım.
Siz nasıl isterseniz hanımefendi.
Ay gene aynı şeyi yaptım müstesna. Ay neyse neyse sinirlenmeyeceğim, tamam tamam. Ah, minik kızım için gerekirse bütün evi baştan aşağı yeniden dekore edeceğim. Ay canım benim huzur içerisinde büyüyecek. Her yerin ölçüsünü aldıysan git bana bir iç mimarcı bul çabuk. Hadi.
Emredersiniz hanımefendi.
Ay gene aynı şeyi yaptın.
Anne.
Ah, anne mi? <laughs> Ay canım benim, canım kızım. Ay büyümüş de yıllar sonra bana anne demeyi mi öğrenmiş?
Anne ben orada kalamam.
Kalırsın bir tanecim, kalırsın.
Ya kalmam. Eğer bu odayı elimden alırsan tutarım nefesimi.
Ay ay yapma böyle Kıvılcım. Nefes al bakayım çocuğum. Ha, aferin. Bak yapma, kardeşini de üzüyorsun. Çocuk etkileniyor.
Çocuklar! Çocuklar! Birbirinizle kavga etmesenize. Hem bir kötü kötüyle kavga eder mi ya? Kıvılcım sen de üzme anneni. Bak o da dünyaya yeni bir kötü daha getirecek değil mi?
Tamam, çatı katında kalırım.
Hah, işte böyle uyumlu ol birazcık yavrum.
Ama bir şartla.
Ama bir şartla.
O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam.
O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam.
Ah, bu dediğin nasıl olacak? Olamaz <laughs> Kıvılcım yani.
Aslı, Aslı, biraz oyundan kimseye bir zarar gelmez değil mi? Hadi çıkar içindeki çocuğu be. Yani mecazen. Şimdi daha sırası değil. Ne yapıyor bu kadın ya?
Eğer ben çatı katında kalacaksam onlar da bu evden gidecek. Karar ver Aslı. Ya onlar ya ben.
Ay hayatım tamam tamam canım, sinirlenme sen. Sinirlenince tıkanıyorsun bir tanecim. Babanla konuşacağım. <laughs> Güç bizde üstelik ha. <laughs> Aslısı bak sana oda hazırlıyoruz canım.
Aa baba, siz de mi çıktınız alışverişe?
Evet damat, sağ olsun Zülfikar oğlum götürüp getiriverdi beni. <laughs>
İyi yapmışsınız.
Ben çıkıp istirahat edeyim.
Tabii tabii. Zülfikar, aldın mı dediklerimi?
Aldım Ekrem Bey. Bebek bakımıyla ilgili ne kadar kitap varsa hepsini aldım.
Heh, aferin, dur bakayım ya. Bir bakayım neler almışsın. Ha, ah, çok güzel, tam istediğim gibi. Aferin sana be. Bakayım. Oo, bu da çok iyi, süper. Evet. Bu da mı bebek kitabı?
Oo, hop. Ekrem Bey, ben bunu sıkılırken okumak için arabada bulundurayım diye almıştım. Kızdınız mı ya?
Yok canım. Şu ara çocuğum olacağı için o kadar keyifliyim ki hiçbir şeye kızamam bugünlerde.
Sağ olun. Müsaadenizle efendim.
Aa, Aslı'cığım gel bak bak neler aldırdım bak.
Neler aldırdın?
Kitaplara bak. Bebek bakımı ile ilgili bir sürü kitap.
Ay, ne gerek vardı canım? Boşu boşuna para vermeseydin bunlara.
Yok yok, çok enteresan şeyler. Bak mesela destekleyici ve paylaşımcı anneler. Babalar ve kişili... Allah Allah, çok enteresan.
Ben bu çocuğu doğurmayı düşünmüyorum Ekrem.
Anne baba olarak... Ne? Ne dedin sen?
Evet. Aslı suya aldırttıracağım.
Aslı, bunu yapamazsın.
Ay saf olma Ekremciğim. Ben yapmayacağım zaten. Doktor yapacak.
Ya niye ama?
Çünkü evin nüfusu çok kalabalık. Aslı suya bir oda bile yok.
Aslı, çıldırdın mı sen? Oda yok diye çocuk aldırtılır mı?
Aldırtılır efendim. Tabii.
Tabii ne?
Tabii sen o üç küçük yavrucağı evden gönderirsen durum değişir.
Aslı, ne diyorsun sen Allah aşkına?
Yani ev çok kalabalık diyorum. Yani nüfus azalmazsa bu bebeği doğurmayacağım diyorum.
Aslı, ben böyle bir şey çocuklara söyleyemem.
Söyleyemezsen yazılı olarak ver.
Aslı, o üç kızı kulağından tutup sokağa atamam ben.
Peki, madem öyle. <laughs> Aslısı da sana çok benziyordu.
Sen ciddisin anlaşılan.
<laughs> Neyse sıkma canım, sıkma canım. Ben yarın için doktordan randevu aldım. Yarın sabah gidiyor Aslısı.
Aslı, sana inanmıyorum. Daha doğrusu bütün bunların olduğuna inanmıyorum.
<laughs>
Aslı, ne oldu? Konuştum Ekrem'le.
Konuştum konuştum. <laughs>
Ne dedi? Kabul etti mi ezikleri göndermeyi?
Canım hemen kabul ediyorum demedi ama biraz sabret, kabul edecek. Bu beslemelerden kurtulmamıza çok az kaldı yani. <laughs> Ay canım benim.
Oley!
Ay, ah, niye böyle duruyoruz ki? Çıkalım kutlayalım değil mi bunu? Hadi canım hadi. <laughs>
Tamam ama bebeği değil, bana bir şeyler alacağız.
Tamam, sana bir şey alırız. Şımarık seni, şımarık, yürü hadi. <laughs> Yürü. Müstesna, paltomu getir.
Nasıl yani? Biz bu evde kalıyoruz diye Aslı yengem bebeği aldıracak mıymış?
Evet, onlar gitmezse doğurmam çocuğu dedi.
İyi de bizim bebeğe ne zararımız var ki?
Yani. Peki amcam ne dedi?
Üzüldü, bir şey demeden çıktı. Yani sinirlendi.
O da arada kaldı tabii.
Sonra Kıvılcım geldi. Ekrem'le konuştun mu diye sordu. Aslı yenge merak etme. O ezikler bu evden gidecek dedi.
Tabii. Kıvılcım Aslı yengeyi doldurdu. O da gitti amcama res çekti.
Biz sokakta mı kalacağız şimdi?
Merak etme Nazlıcığım. Amcam bizi sokağa atmaz.
İyi de o zaman o bebek bizim yüzümüzden doğmadan ölmüş olacak.
Doğru. Bu evden atılmaktan daha da kötü bir şey. Hem de amcam baba olmasına bu kadar sevinmişken.
Peki şimdi ne yapacağız?
Nazlıcığım, sanırım bu durumda yapılacak en doğru şey amcamı böyle zor bir karar almak zorunda bırakmadan bizim kendi kendimize evden ayrılmamız.
Doğru. En iyisi kimseye söylemeden evden ayrılmak.
Da nereye gideceğiz ki?
Hiçbir fikrim yok.
Annemle babam cennetten bize yardım ederler değil mi? Kızların sokakta kalmasına izin vermezler değil mi Selin abla?
Nazlıcığım, sanırım bu mümkün değil.
Kızlar, bize yardım edebilecek birisi var. Unuttunuz galiba.
Selena!
Aa, doğru ya, şaşkınlıktan Selena'yı da unuttuk.
Hadi çağıralım.
Na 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 na, Selena, Selena, Selena.